Çıkarken şey yapmamız gerekiyor. Basamak yapmamız gerekiyor. Yoksa Allah göstermiyor yani. Çok çetin bir yol burası. Ana. Hadi baba. Kayalıklardan.
Tavşan yataklarına bak, yazlık kışlık.
Evet.
Burası yazlık.
Tavşan
Burası da kışlık teras.
<laughs> Hayvan bile. Evet. Evet abi. Kasnakkaya'nın zirvesine, of be. Zirveye çıktık abi. Birazdan bayrağı dikeceğim. Hidayet Bey kardeşimle birlikte burada bayrağı dikeceğiz. Şimdi şöyle söyleyeyim. Ters ışık almayalım da abi, ben bunu haber olarak da değerlendireyim. Şöyle söyleyeyim. Burası Eymir mahallemizin mahalle sınırları içerisinde kalan bir bölge. Arka tarafında Kargı HES'e su veren küçük baraj var. Hidayet abi, başka bir yere şey yapma, sadece bana odakla. Gezel etme. Detayları sonra çekeriz. Bunlar da kaydolsun, boş ver. Evet, Osmancık Fotoğraf Sinema Amatörleri Kültür Sanat Turizm Araştırma Derneği olarak ben de başkanlığını yürütüyorum. Dernek adına bugün bu ulusal milli günümüzde Cumhuriyetimizin 97. yılında, yani bir asıra yaklaştığı bir günde, bugün kutladığımız bugün de uzun süredir içimde bir heves olan bu Kasnakkaya, yani Kütük Kaya'ya karşıdan baktığınızda bir ağacın kütüğünü andıran bir kayalık burası, şu anda üzerinde bulunduğumuz yer. Uzun zamandır buraya çıkma hevesindeydim. Ama normal zamanda çıktığım zaman Bu kayalıklara çıkmamın hiçbir anlamı ve ehemmiyeti olmazdı. Bir anlam ifade edebilmesi için Cumhuriyet Bayramı'nın olduğu gün, yani Cumhuriyet'in kuruluş yıl dönemini kutladığımız bir günde çıkmam daha anlamlı olurdu. Artı bu bölgemiz farklı kayaç yapısıyla, yani volkanik kayaç yapısıyla nasıl anlatayım, Akdeniz'i ve Akdeniz'le Ege'nin birleştiği bölgeyi anımsatan bir doğa yapısına sahip, coğrafi yapıya sahip bir yer. Buradaki doğal güzellikler dikkat çekilmesi gereken bir yer. Yürüyüşçüler için, doğa turizmine tutkun olan kişiler için dikkat çekilmesi gereken bir yer. Böyle bir günde çıkarak bu zirveye şanlı bayrağımızı da dikip dalgalandırarak bu bölgenin de coğrafi ve doğal güzelliğini göstermek amacıyla bugün buraya çıktık. Burada şanlı bayrağımızı dalgalandıracağız inşallah. Buradan sonra da zirveden ineceğiz. Bayrağımız burada kalmış olacak. Bu kayanın bulunduğu yer, bayrağı dikeceğimiz yer tam bir zirve. Rakımını ölçmedim ama şu anda birazdan ölçeriz. D100 karayoluna her iki taraftan, Ardıç Köyü tarafından da Osmancık istikametinden de her iki taraftan da görülebilen bir yer. Açık cephe bir yer. Yani iki taraftan gelen insanlar da burada bayrağımızı görecek ve buraya dikkat çekecekler. Gerçekten görmek isteyenler için, tırmanmak isteyenler için burası çok farklı bir yer. Evet sevgili, bu kadar abi. <laughs>
Rüzgarı kes, kes, rüzgar kesmesi. Biraz düşüyor aşağı. O pek fazla gelmedi ki buraya. Büyüdü, İstanbul'da büyüdü.
Evet, gördüğünüz gibi zirveye çıktık. Şu anda saat akşam saati, akşam ezanı da okundu. Zirveye çıktık. Burada Kasnakkaya denilen, yani yöresel ağızla buradaki insanların, Emir Mahallesi'ndeki insanların adını verdiği adıyla Kasnakkaya olan, bizim de Kütük Kaya dediğimiz kayalığın zirvesine şanlı bayrağımızı Cumhuriyetimizin 97. yılının kutlandığı bugün 29 Ekim gününde buraya diktik. İnşallah Allah bunu nasip etti. Bu heyecanı yaşamayı nasip etti. Uzun zamandır benim de içimde bir uhdeydi buraya ulaşmak, buraya gelip bu bayrağı dikmek. En anlamlısı da bu bayrağın bugün buraya dikilmesiydi. 29 Ekim'de buraya dikilmesiydi. Diğer bir günlerde normal sıradan bir tırmanış olurdu. Bugün anlamlı, hem Cumhuriyetimizin kutlamasını bu zirvede yaptık. Bayrağımızı da bu zirveye diktik ve dalgalandırdık. Allah bunu bugün burada bize nasip etti. İnşallah burada daha böyle kalıcı bir eser olarak bayrak dikeriz. Daha kalıcı direkle. Yoldan her iki taraftan da gelip gidenler bunu, İstanbul yolunda gelip gidenler bunu izleyerek seyahatlerini yapmış olurlar. Osmancığımızın güzelliklerine biraz daha dikkat çekmiş oluruz.
Şimdi yapalım mı? Oo, süper. Çok güzel. Yıldız saklandığında değil de çıktığında bas. Saklanınca basarsan çıktığı anda görür onu. Süper oluyor. Rüzgarı kes, kes, rüzgarı kesmesi gerekiyor. Evet, düşüyor aşağı.